Merhaba çocuklar. Şimdi size attığım fotokopiden birkaç örnek soru çözeceğim. Üçüncü sınıf matematik kesir problemleri bir yazan sayfadan. Önce basitlerden başlayacağım. Sonra e, biraz daha zor olanlara geçeceğim direkt. Birinci sorudan başlayalım. kırk sekiz cevizin altıda biri kaç ceviz yapar? Şimdi kırk sekiz ceviz var. Kesire göre altı eşit parçaya ayırıyoruz bakın buradan. Biz kırk sekizi altı eşit parçaya ayırmak için bölme işlemi yapacağız. dördün içerisinde altı yok. Çünkü dört altıdan daha küçük. O yüzden ikisine birlikte bakıyoruz. kırk sekiz içinde altı sekiz kere var. sekiz kere altı kırk sekiz. Şimdi yukarıda bir diyordu. Biz altı eş parça ayırdığımızda bir parçayı sekiz bulduk. sekizde istersek şu üstü çarparsak sekiz kere bir eşittir sekiz ceviz. Bu sorunun çözümü bu kadar. Şimdi burada bir soru var. sekizinci soru. Bir fırıncı doksan altı ekmeğin çeyreğini satarsa kaç tane ekmek satmış olur? Bakın doksan altı ekmeğin çeyreğini satarsa diyor. Çeyreği demek bir bütünü dört eşit parçaya ayırmak demek. Biz doksan altıyı dört eşit parçaya ayıracağız. dokuz dörtten büyük olduğu için dokuzun içinde dört vardır. iki kere var. iki kere dört sekiz. dokuzdan sekiz çıktı bir. Bu altıyı indirelim. on altının içinde dört, dört defa vardır. dört kere dört on altı. doksan altının çeyreğini bulmak için dörde böldük. yirmi dört bulduk. yirmi dört tane satarsa sattı diyelim. Bakalım ne soruyor? Kaç tane ekmek satmış olur? Zaten bulduğumuz ifade sattığı sayıydı. yirmi dört tane satmıştır. Kesir problemleri iki yazan sayfada onuncu soru biraz farklı bir soru. Çünkü sekizde beş diye bir kesir var. Bir gemideki doksan altı yolcunun sekizde beşi limanda indi. Limanda kaç yolcu indi? Bir soruyu doğru yapabilmenizin en önemli yolu o soruyu iyi anlamanızdır çocuklar. Adım adım yaparsanız çok daha rahat yaparsınız. doksan altı yolcu var. sekizde beşi limanda indi. doksan altı yolcuyu sekiz eş parçaya ayıralım önce. dokuzun içinde sekiz bir defa var. bir kere sekiz sekiz. dokuzdan sekiz çıktı bir. altıyı indirdik aşağıya. on altının içinde sekiz iki defa var. iki kere sekiz on altı. Şimdi bir parçası on iki. sekiz parça ayırdığımda bir parça on iki buldum. sekiz parçadan kaçı inmiş limanda? beş parçası. Yani ben on ikiyi beş ile çarpmalıyım burada. beş kere iki on. onun sıfırı elde var bir. beş kere bir beş. bir de elde altı. sekizde beşi limanda indi. O zaman sekizde beşi altmış buldum. Limanda indi.
Bunları yazmamız çok önemli. Çünkü bulduğunuz sayının ne olduğunu bilmeniz lazım. Ne soruyor bakalım. Limanda kaç yolcu indi? Limanda altmış yolcu indi. Kesir problemleri üç yazan sayfadayız. Burada biraz daha fazla soru çözmeye çalışacağım. Ee, bir önce, birkaç e, soru önce ne olduğunu yanına yazmıştık. Şimdi bu daha çok işimize yarayacak. otuz altı elmanın altıda biri çürüdü. Bakın şuraya kadar olan kısmı bir yapalım. otuz altı elmanın altıda biri çürümüş. altıda birini bulalım. otuz altıyı altı eş parçaya ayıralım. üçün içinde altı yok çünkü üç altıdan daha küçüktür. otuz altının içinde altı, altı defa var. altı kere altı otuz altı. Şimdi yukarıda bir olduğu için bu bulduğum altıyı bir ile çarparım. altı kere bir altı. Ne diyor altıda birine? Çürüdü. O zaman ben buraya çürüdü yazıyorum. Devam edelim. Geriye kaç tane sağlam elma kaldı? Bakın ben buraya çürüdü yazmasaydım direkt cevap altı diyebilirdim. Hata yapabilirdim. Ama yanına çürüdü yazdım. Geriye kaç tane sağlam elma kaldı diyor. otuz altı elmanın altı tanesini çürüdü olarak buldum. Çıkardığım zaman geriye kalan sağlam elma sayısı. otuz altı elma kaldı. Buradan üçüncü soruyu da çözelim. seksen beş limonun beşte biri satıldığına göre geriye kaç tane kaldı? Şuraya kadar bir problemi bölelim. Yani parçaya ayıralım. seksen beş limonun beşte biri dediği için beş eşit parçaya ayıralım. sekizin içinde beş bir defa var. bir kere beş beş. sekizden beş çıktı üç. beşi indirelim. otuz beş. otuz beşin içinde beş yedi defa var. yedi kere beş otuz beş. Şimdi bir parça on yedi. bir ile çarptığımız zaman yine on yedi yapacak. Bakın satıldığına göre diyor. Satıldı diyelim. Ben şu an on yedi tane satıldı olarak buldum. Bana da ne soruyor? <clears throat> Geriye kaç tane kaldı? seksen beş limon on yedi satıldığına göre çıkartırız. beşten yedi çıkmaz. Komşu gittik on beş. Burada kaldı yedi. on beşten yedi çıktı sekiz. yediden bir çıktı altı. altmış sekiz limon kaldı. Bir tane daha çözelim buradan. Şunu çözelim. Yine çeyrek ee, yok pardon şunu çözelim biz en iyisi. Burada biraz daha farklı bir ifade var. Sınıfımızdaki kırk iki öğrencinin altıda biri erkek öğrencidir. Kız öğrencilerin sayısı kaçtır? Şimdi şuraya kadar nokta koymuş. Şuraya kadar olan bölümü bir anlayalım. Sınıfımızdaki kırk iki öğrencinin altıda biri erkek öğrenciymiş. kırk iki öğrenciyi altı eş parçaya ayıralım. Çok kalabalık bir sınıfmış burası.
dördün içinde altı yok. kırk ikinin içinde altı yedi kere var. yedi kere altı kırk iki. Şimdi altıda bir diyordu. Bulduğumuz yediyi bir ile çarparsak yedi kere bir yedi. altıda biri erkek öğrenci diyor. O zaman burası erkekmiş. altıda birini yedi olarak buldum. Bakın kırk ikiyi altıya böldüm. yedi. yediyi bir ile çarptım. Eşittir yedi kere bir yedi. Bu altıda biri erkek öğrenci. Kız öğrencilerin sayısı kaçtır? E, sınıfın toplam sayısından erkekleri çıkarırsak geriye kızlar kalır. kırk iki tane öğrenciden yedi erkek öğrenciyi çıkardığımız zaman geriye sadece kızlar kalır. ikiden yedi çıkmaz. Burası on iki oldu. Burası üç kaldı. on ikiden yedi çıktı beş. üç indirdim. otuz beş kız öğrenci. Kızlar çok fazlaymış. Diğer sorularda zaten bunlardan faydalanarak yapabilirsiniz. Örneğin seksen sorunun çeyreğini çözdüm diyor. Çeyreği nasıl buluyorduk? dört eşit parçaya ayırıyorduk. sekseni dörde böldüğünüz zaman bunun yanına çözdüm yazmanız lazım. Size geriye kaç sorunun kaldığını soruyor. E, bunun devamında artık öğrendiğinizi düşünüyorum. Yapabilirsiniz.